Türk Silahlı Kuvvetleri PKK'lıların dağlıca da askeri havan, makineli tüfek ve Doşka uçak savar makineli tüfeklerle iki kez saldırıda bulunduğunu, bölgenin ateş altına alındığını duyurdu. Bölgenin? Ateş altına alındığını duyurdu. Yani karşı? Hemen, kar hemen karşılık verildi. Evet. He. Ama o bütün silahlara falan el koymaları lazım. Yani karşılık vermek. Ordu kükresin dedi, kükredi maşallah. maşallah kükrüyorlar evet. da ya şundan hakkını avucuna koysunlar, konuyu bitirsinler Allah aşkına ya. Bu kadar uzayacak bir şey yok. Bir yerden girip bir yerden çıksınlar ya. Evet. Yani bizim umurduğumuz delikanlıdır. Hı. Değil mi? Bir kaba göstersin, konu bitsin. Evet. Bekledik bekleyeceğimiz kadar. Yıllardan beri bekliyoruz heyecanla. Değil mi? Yerleri te teşhis etmişler, bir öğrenmişler bütün nerelere cephane sakladıklarını. Onu da açıklamışlardı hocam. Orada. Aslan onlar, aslan. E canım bir havadan dokundursunlar yani gereğini yapsınlar ya bu uzatmaya gerek yok yani. Değil mi? Hepsini cayır cayır yaksınlar evet. da silah mühimmat ne varsa hepsini. Genel Kurmay Başkanımızın yeni açıklamaları oldu. Kükredi diyeceksin Genel Kurmay Başkanımız. Evet söyle. Genelkurmay Başkanımız Necdet Özel, PKK'nın bölgede IŞİD'le savaşan meşru bir güç gibi görülmeye başlandığını ve kazanımlarını arttırdığını, bölücü terör örgütünün Irak ve Suriye'de yaşanan gelişmeler doğrultusunda elde ettiği kazanımları arttırmaya çalışırken, aynı zamanda kendisine ve diğer ülkelerdeki uzantılarını masum göstererek farklı bir algı oluşturmaya çalıştığını söyledi. Özel 2013 ve 2014 yıllarında kurulan iki hudut özel harekat komando taburuna bu yıl bir taburun daha ekleneceğini söyledi. Güzel. Bölgedeki savaş riskine de dikkat çekti. Ekonomik çıkarlarda yaşanacak çatışmalar, kutuplaşmalar ve azalan kaynaklar için sürdürülen mücadeleler değerlendirildiğinde bulunduğumuz coğrafyada konvansiyonel bir harbin yaşanma riskinin henüz ortadan kalkmadığını söylemek yanlış olmayacaktır dedi. Aslan paşamız. Bak delikanlılığını ortaya koyma başladı paşamız. Evet. Paşamızın maraşal olmasını istiyoruz. Maraşal. Şu PKK'yı bir baştan sona bir çiğnesin. Maraşal olarak oran bir rütbe verilsin. Maraşalimiz yok uzun süreden beri. Olay bir güzelleşsin. Ben Maraşal Necdet Paşa diyorum yani şu andan itibaren. PKK'yı kazısın. Bak ne güzel konuşuyor bir şey olmaz. Tabii. Sus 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 evet. susacak bir şey yok. Bu hükümete aykırı devlete aykırı bir şey değil ya. Evet. Genelkurmay başkanı konuşmayacak da kim konuşacak? Tabii ki konuşacak. Evet. Tabii ki kükreyecek. Evet. Bunun bir mahsulü yok. Benim dediğim eskiden millete kükrüyorlardı evet. bazıları. Evet. Sen düşmana kükrüyorsun. Evet. Evet. O senin aslanlığından... Yiğitliğinden. Tabii ki kükleyeceksin. Helal olsun paşamıza. Yedi ceddine rahmet olsun. Kükreme sesiyle yeri yok inlesin. İnşallah. Milletin kalbine felahlık gelmeye başladı. Güzel. Devam etsin paşamız. Şu roket olayı çok önemli. Ona bir ağırlık versen çok iyi olur. Ben anlayamıyorum ya. Ben çocukken böyle roket yapardım kardeşim. <laughs> bir kere roket yapmıştım. O zaman ilkokuldaydım herhalde. İki kademeliydi. Birinci kademeye kadar gitti. Sonra ikinci kademede havada infilak etti. Yer gök birbirine karıştı böyle. Dedik aman aman mühendislik hatası yaptık bir daha. <laughs>